Merhabalar, ben astrolog Arif Zafer Aydın. Bugün Boğa Burcu Nisan iki bin yirmi iki yorumlarıyla karşınızdayım. Sevgili boğalar, Nisan ayına Koç burcu yeni ayı ile taptaze enerjilerle giriş yapıyorsunuz. Ancak bu başlangıçta yaralı şifacı olarak bilinen Chiron biraz enerjinizi kesiyor. Özellikle özgürleşme ihtiyacınızla ilgili olarak harekete geçmek isteyip de bir türlü harekete geçemediğiniz hissinde olduğunuz bir yeni aydasınız. Bu yeni ayda arkadaşlar Venüs'ün Balık burcuna geçişi altı Nisan'da on birinci evinizde gerçekleşecek ve sosyal çevre ve arkadaşlar, özellikle de toplumsal konularda yaşanan olumsuzlukların ancak ve ancak birlik ve beraberlikle paylaşmakla imece usulü hareket ederek çözebilebileceğini en iyi bilenlerden biri sizin olmanız gerekiyor. altı Nisan itibariyle küskün olduğunuz arkadaşlarınız varsa bunlarla barışabilirsiniz ya da küskünleri barıştırabilirsiniz. Bekar yükselen boğalar bu dönemde arkadaş çevresinden sevgili yapabilirler. Evet, yanlış duymadınız. Arkadaş çevresinden sevgili yapma durumu var yükselen boğaların. yirmi dört Mart'ta başlayan Mars-Satürn kavuşumu bir Nisan'a kadar devam ediyordu. Etkiliydi. Bu bilgi dağarcığınızı artırmak için girişimlerde bulunabilirsiniz. Bu dönemde kendinizi olgunlaştıracak, fikirlerinizi güzelleştirmek için sizden daha fazla bilgili, tecrübeli, tabir yerindeyse bir aksakallı dededen ya da bilge kişilerden biraz yararlanabilirsiniz. Onlardan alabileceğiniz bilgiler bazı olaylara karşı bakış açınızı geliştirir ve sizin objektif olarak göremediğiniz bazı durumları arkadaşlar ne yapacaktır? Size gösterecektir. on bir Nisan'a geldiğimizde birinci evinizdeki Merkür, Jüpiter ve Neptün kavuşumunun etkisiyle kendinizi, fikirlerinizi ifade ediş tarzınızda bir çığır açabilirsiniz. İlhamsal, şiirsel konuşmalar yapabilir, sizi dinleyenler üzerinde ciddi bir etki bırakabilirsiniz. Ticaret, alım-satım konularında da güzel etki ve fırsatlar yakalamanız yine bu on bir Nisan'da mümkün. Evet, değerli yükselen boğalar, on dört Nisan'a geldiğimizde Mars e, pek de hoşnut olmadı. Balık burcu yönetimindeki on birinci evinize geçiyor. Ve burada arkadaşlar ne oluyor? on birinci ev demek toplum demek, sizin e, sosyal çevreniz demek, arkadaşlarınız demek, iş arkadaşlarınız demek. İşte e, böyle olduğu zaman arkadaşlar ve toplum içindeki konumunuzla ilgili konularda duygusal gelgitler yaşayabilirsiniz. Toplumsal bazı konularda çaresizlik ve umutsuzluk hissine kapılabilirsiniz. Neticede ülkede yaşanan bir kaos var. Kaostan kastımız da ekonomik kriz. Ve bu ekonomik krize en çok paraya kafa yoran insanlar daha çok üzülüyorlar.
Dolayısıyla da sizde böyle bir umutsuzluk hissi oluşturabilir. Yine toplumsal bazı konulardaki ve arkadaşlarınızla ilgili konularda yardımlaşma, destekleşme çalışmalarına girebilirsiniz. Neticede bu ülke bizim ülkemiz ve çeşitli insanların bir takım ihtiyaçları olabilir ve sizde olanı ne yaparsınız? Paylaşabilirsiniz. Burada bu paylaşma olayı sizin hayatınızda önemli bir anahtar rolü üstlenebilir. Yani bugün yaptığınız o hayırlar mutlaka eninde sonunda size yol, su, elektrik olarak geri dönecektir. Ayrıca yine bu tarihlerde yardım kuruluşlarında görev almanız paranızın bereketlenmesini sağlayabilir değerli yükselen boğalar. Zaten az önce bahsettiğim olayda bu yardım kuruluşları ya da kendinizin çıkıp da önce olabileceğiniz bir takım girişimler olabilir. Terazi burcu dolunayı on altı Nisan'da gerçekleşiyor. Ve on altı Nisan'da gerçekleşecek bu terazi dolunayı sizin tam olarak altıncı evinizde gerçekleşiyor. Satürn, Mars ve Plüto gibi malefiklerden, yani olumsuz gezegenlerden etkiler alıyor. Yani bu malefik konusu bir işte kötücül diyen de var ama yani biliyorsunuz biraz kötülerin kazandığı bir dünyadayız. Ve altıncı evin konularından olan sağlık konusu ön plana çıkıyor. Bakın sağlık konusu, buna dikkat edin. Bu malefik gezegenler sağlığınızla ilgili konularda zorunlu bir dönüşüm tetiklenmesine neden olabiliyor. Özellikle hazım ve sindirim sisteminize dikkat etmeniz gerekiyor. Bu hazım ve sindirim sistemi gibi konularda da biraz daha ön plana çıkabilecek bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Yediğinize içtiğinize dikkat edin. Beslenme sisteminizde mecburi bir değişiklik yapmak zorunda kalabilirsiniz. Yalnız bu değişiklik köklü bir değişiklik olabilir. Yani ben yeme alışkanlıklarımı kökünden değiştirmek istiyorum ya da değiştirmem gerekiyormuş gibi bir durum olabilir. Bir de tabii ki salgınla ilgili konularda koruma ve önlemler almanız da sizin için çok ciddi anlamda fayda var. Çünkü sağlığınıza dikkat edin. yirmi Nisan'da biliyorsunuz bir güneş tutulması Boğa burcunda ve orada ne olacak? Başka bir tabirle yaşam enerjisi boğadan akmaya başlayacak. yirmi Nisan'dan itibaren bir ay boyunca Venüsyen enerjiler ile sanatsal faaliyetlerde bulunabilirsiniz. Aynı zamanda güzellik, estetik konularına yoğunlaşabilirsiniz. Ve her şeyden önce kendi öz değerinizle ilgili bir artış hissedeceksiniz. Belki de şöyle diyeceksiniz. İyi ki varım. Yani belki birçoğunuz bunu söylüyorsunuz ama bazılarımız bunu söylemeyi unuttuk. İşte o yüzden diyeceksiniz ki yirmi Nisan'da bu dünyada iyi ki ben de varım.
İyi ki ben de varım diyeceksiniz. Evet, iyi ki varsınız değerli yükselen boğalar. yirmi bir Nisan'ın en önemli gökyüzü olaylarından birisi de Uranüs Merkür ile Boğa burcunda kavuşumu. Yani bu Uranüs ve Merkür sizde kavuşuyor. Ne demek bu? Yani Satürn ile olan bir de olumsuz açısı var bu kavuşumun. Fikirleriniz, düşünceleriniz, söylemleriniz kabul ettirmek için bir hayli uğraşacağınız anlamına geliyor birazcık. E, biliyorsunuz insanı ikna etmek de kolay değil. Biraz kendimizi de ikna etmemiz gerekiyor. Ve şuna dikkat edeceğiz belki de, ayağı yere basmayan her türlü fikriniz reddedilebilir. Unutmayın, ayağı yere basmayan. Gerçi sizde pek ayağı yere basmayan fikirler olmaz ama şunu da söyleyeyim. Fikirlerin her zaman bir hayali kısmı vardır, ütopik kısmı vardır ve sizden beklenen oldukça gerçek fikir ve düşünceler. Bunu size söylemekte yarar görüyorum değerli yükselen boğalar. yirmi üç Nisan'da transit Kuzey Ay düğümünün Merkür ile yirmi iki derece Boğa burcunda etkileşimi ve Plüto ile trine açı kadersel dönüşüm ve gelişim etkilerini ön plana çıkartıyor. Ancak Kuzey Ay düğümünün S pozisyonda olması bu dönüşümün hemen olamayacağını gösteriyor. Ancak şu bir gerçek ki para ve maddiyatla ilgili bakış açılarınızı güncellemeniz gerekebilir. Maddiyatla ilgili konularda kamunun ve çevrenizin özellikle hakkını düşünerek hareket etmeniz size olumlu getirileri olabilir. Ne demişler? İyilik yap, denize at, balık bilmese halik bilir demişler, değil mi? yirmi yedi Nisan'a geldiğimizde değerli yükselen boğalar, Venüs Merkür ile altmışlık açı yapıyor. Venüs'ün Merkür'ün bu olumlu açısı harekete geçmeniz noktasında size aşk ya da para olarak olumlu bir dönüş olacağının sinyallerini veriyor. otuz Nisan'a geldiğimizde de değerli arkadaşlar, Merkür İkizler Burcu'na geçiş yapacak ve bu da e, ticaretle ilgili, tüccarlıkla ilgili, alım satım, tezgahtarlık, aklınıza gelebilecek, ticarete konu olabilecek her türlü konu. Bu interneti de buna dahil edebilirsiniz. Her türlü iletişim alanını kapsıyor. Para kazanmak için acil fikirler geliştirip ortaya koymalısınız. otuz Nisan'da Boğa burcunda gerçekleşecek olan güneş tutulması Uranüs etkisine sahip bir tutulma. Başka bir deyişle altı ay boyunca beklemeyeni bekleyebilirsiniz şeklinde bir tetikleme yapması söz konusu. Kadersel etkilerin tetiklendiği bu tutulmaların etkileri elbette olumlu durumlarda içeriyor değerli yükselen boğalar.
Sizlere güzel bir Nisan ayı diliyorum. Kanalımızda astroloji eğitimleri, kişisel gelişim konuları ve daha birçok konu ele alınıyor. Siz de kanalımıza abone olabilirsiniz ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tabii ki genel bir yorumdu. Kişisel doğum haritası analizi yaptırmak isterseniz bizimle temasa geçebilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kolay gelsin.